Merhaba, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere Kingston'ın N V iki isimli S S D'sini inceleyeceğiz. iki terabaytlık orta seviye bir S S D diyebiliriz buna. Ee, Kingston'ın P C I Express dört sıfır yani Gen dört adı altında piyasaya sürdüğü S S D'lerden bir tanesi bu. Ama hızları açıkçası pek Gen dörde yakın değil. Ben açıp test ettim. Bu arada bu zamana kadar gördüğüm en basit S S D kutusuna sahip. Ee, bu şekilde aynı bir micro S D kart gibi. Hatta örnek olsun diye onu da göstereyim. Bakın bu da Samsung'un bir micro S D kartı. Gördüğünüz gibi S S D'nin paketi de S D karttan hiçbir farkı yok. Valla ben ilk gördüğüm zaman acaba sahte ürün mü falan dedim ama baktım değilmiş. Ee, arkasında açtığınız zaman şöyle bir plastik koruması var. S S D buna dayalı orada dik duruyor. Onu çıkarttığınız zaman da S S D karşınızda. yirmi iki seksen formatında bu S S D, yani piyasadaki bütün masaüstü ve çoğu notebook bilgisayarda ulaşabilecek, yani sığabilecek boyutta yirmi iki seksen boyutunda bir S S D. Ee, iki terabayt kapasiteye sahip. Şu şekilde göstereyim size. Ee, bu nasıl bir S S D? Şimdi siz testlerini göreceksiniz ama ben paylaşacağım sizinle. Öncelikle bir küçük bir yorum yapayım. Bu S S D ortalama üç bin beş yüz megabayt okuma, iki bin yedi yüz megabayt bölü saniyede pik yazma hızlarına sahip. Gerçek zamanlı testte ise bin sekiz yüz ile iki bin yüz megabayt arasında okuyup yazabiliyor aralıksız olarak. E, D RAM var mı? Benim bildiğim kadarıyla yok. Sizin için açıp bir bakacağım. Etiketi kaldırınca garanti dışı diyor. Kaldırayım. Evet, herhangi bir D RAM mevcut değil. O zaman bunu ne olur? Benim önerim bununla sistem diski yapmayın. Ama depolama amaçlı kullanabilirsiniz. Merak eden olursa şöyle göstereyim. dört tane toplam yonga var üzerinde. Her yonga beş yüz on iki gigabaytlık. Üzerindeki şu şekilde tutturmaya çalışayım. Kontrolcü de bu şekilde. Ben de okuyayım size. S M iki bin iki yüz altmış yedi X T V yonga setlerine sahip. üç D değil iki D özellikli bir S S D olduğu yazıyor. Şimdi Gen dört dediği zaman, P C I Express dört sıfır dediğiniz zaman işte altı bin yedi bin megabayt bölü saniye hızlarda diskler düşünüyorsunuz. Bu disk o kadar hızlı değil. Ee, dediğim gibi PlayStation dört beşte çalışır mı? Büyük ihtimalle çalışır ama hız beklediğiniz kadar iyi olmaz. O yüzden ben bunu daha çok Oyun konsolları ya da ne bileyim, e, sistem diski olarak kurup çalıştırılacak değil de daha çok asıl sistem diskinin yanında benim bir tane daha N V M E portum var. Ben bu diski ona takayım da oradan yedekleme yapayım tarzında bir S S D olarak düşünürseniz sizi üzmez. Çünkü üç bin beş yüz megabayt bölü saniyeler yani çok kötü değerler değil, güzel değerler. Oyunlarınızın birçoğunu kurarsınız, akıcı bir şekilde oynarsınız, geniş bir depolama alanınız olur, işte video, fotoğraf editliyorsunuzdur. Onlar da sizi üzmez bir S S D. E, fiyatı da zaten ona göre iki terabayt yaklaşık üç bin üç bin üç yüz T L civarında. Yani hadi diyelim bir buçuk, bir nokta altı T L falan geliyor gigabyte başı. Bence gigabyte bölü Türk lirası fiyatı güzel. Ama üç bin beş yüz liranın üzerindeki rakamlara bence etmez bir S S D. Şimdi çok da fazla S S D hakkında konuşacak gerek yok. Ha, sıcaklık hakkından size bahsedeyim. Ee, yük altında elli beş dereceye kadar çıktı. Ama çabuk toparladı kendini. kırk derecelere düştü tekrar. Ee, normal sayılır. Havasız bir kasanız varsa belki üzerine soğutucu takabilirsiniz. Ama ben soğutucusuz bunu kullanırım. Herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Isınan bir notebook'unuz varsa da, e, sıcaklıklarını ara ara kontrol edin. Eğer sizi rahatsız edecek bir sıcaklıklara çıkarsa da ani performans düşüşleri oluyorsa belki S S D taktığınız slotta, e, notebook'un kasasıyla arasına küçük bir, e, termal pad koyarak ısı dağıtımı yaparak S S D'nin sıcaklığını biraz düşürebilirsiniz. Ama öyle cayır cayır yanan bir S S D değil, onu söyleyeyim. Yani serin çalışıyor diyebiliriz. Yük altında biraz artıyor, o da normal zaten. Şimdi uzun lafın kısası, S S D alınır mı? Bence alınır. Ben bunu serverda kullanmak için aldım açıkçası. Hızlı bir şekilde veri aktarımı yapsın diye aldım. Biraz da S S D cache olarak kullanırım bunu. Mis gibi S S D. Ee, sizi test sonuçlarına baş başa bırakıyorum. Test sonuçlarından da sonra zaten videoyu kapatmış olurum. Ee, eğer beğenirseniz, düşünürseniz bence gözü kapalı alın derimse. Kingston yılların markası zaten. iki yılda garantisi var Türkiye'de. Başınız ağrırsa da verirsiniz. İçine çok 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 önemli verilerinizi koymayın derim. Bu S S D'ler için genel bir öneri zaten. Çok önemli verilerinizi ne yapıyorsunuz? Bir S S D'de tutuyorsanız iki, bir tane mekanik diskte mümkünse harici ve daha da güzeli mümkünse cloud yüklüyorsunuz. Böylece birinden biri ya da ikisi bozulursa bir tanesi en azından destekte, yedekte olur sizin için. Oradan verilerinizi kurtarırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videonun devamında da test sonuçlarına bakarsınız. Bye bye.